Dün akşam sevgili yapımcım Azize beni aradı. Dedi ki bizim programımıza sık sık gelen Caner Toygar'ın, hepiniz onu biliyorsunuz, evlendirme programından hatırlıyorsunuz. Bizim de programımıza gelip yorumlar yapıyor. İntihar etmiş olabileceğine dair bir şüphesi oluştuğunu, sence acaba bir şey yapmış mıdır diye beni aradı. Biz bunun üstüne hummalı bir araştırma yapmaya başladık. İşte ekipten arkadaşlarını aradık falan, birilerine ulaştık. Acaba var mıdır aslı astarı yoksa işte, çünkü iki gözü iki çeşme bir canlı yayın açıp onlar benim son sözlerim, işte artık ben olmayacağım aranızda gibi, çok doldum çok şiştim diye böyle gözleri patlayana kadar ağlamıştı Caner Toygar. İnanılmaz bir panik yaşandı. Daha sonrasında ekip arkadaşlarından sevgili Pamuk'u aradık, Pamuk Pars'ı. Pamuk'tan öğrendik. Onu da Ali Bey'i aramış. Ali Bey gitmiş, işte almış Caner'i hastaneye götürmüş. Ali Bey Esra Erol'un eşi, Ali Özbir'den bahsediyorum. Daha sonrasında işte Caner'in orada midesi yıkandı ve kendine geldi. Biz çok üzüldük çünkü bizim stüdyomuza geldiğinde Caner gayet böyle samimi, sıcak, neşeli, hayat dolu bir insandı. Hatta bakın bir minik hatırlatma yapalım programdan. Bir ilişki vardı Yaşar İpek ve Seren Serengil arasında.
Adım gibi biliyordum reklam ilişkisi.
Dediler ki
Öyle mi diyorsun?
Bir ay sürmez dedim ve ayrıldılar. Ya bir kere hiç yakışmıyorlar kardeşim.
sen bir ay
Görmüyor musunuz hiç? Gözünüz görmüyor mu?
kim kime yakışmıyor mesela?
İkisi de birbirine yakışmıyor. Reklam oldu belliydi.
Olmamıştı.
İlk çıktıklarından beri belliydi.
Yo, Seren'in
Söyledim. Bir ay sürecek.
Kim reklam yapıyor peki? Kim?
Ya hepsi reklam yapıyor.
tarzı o ama Seren genelde o tarzda insanları seviyor.
Cengiz İmren.
Seren Serengil eskiden böyle mi konuşuyordu?
Hep böyle konuşuyordu.
Bir değişmiş yani, bilmiyorum.
Ama şimdi zayıfladı.
Yok, hiç böyle konuşmuyordu.
Böyle bir Lolita havasına girdi.
Nasıl konuşuyordu?
Hiç böyle konuşmuyordu.
Dur.
Daha ağır başlıydı, daha böyle asildi.
Var mı eski videoları? Gerçekten böyle konu bir değişmiş.
Ay asla böyle konuşmuyordu.
Efendim?
Hayır, asla böyle konuşmuyordu.
Hiç videosu yok mu eskiden bir programa katıldığı videosu? Vallahi böyle konuşmuyordu, değişmiş ya.
Evet, ben katılıyorum sana.
Nasıl konuşuyordu?
Ne bir daha normal konuşuyor.
Daha asildi, daha hanımefendiydi.
Çok şımarık, çok böyle bir ego ve falan filan. Çok severdim ben Seren Serengil'i.
Yani bu röportajın başında diyor ki ay ben bir günde gazetede
Böyle değildi.
Öyle demiyor.
kendimi görmeyeyim diyor.
Ay ben gönlümü görmüyorum.
Ay lütfen çeker misiniz Caner Bey? Niye çekiyorsunuz? Adam ne güzel yapıyor. Nasıl yapıyor?
Sen öyle yap.
Şimdi yaptım, bir daha yap.
Yapamam, utanıyorum <laughs> kamera bakınca. Yönetmenim. Bak Allah aşkına bak. Şey demeye
Nasıl yapıyor ki, yapsa da.
Niye, ne yapmış canım, kız gayet güzel.
çalışıyor orada. Şey, yine koruma, birini de koruma bana Allah aşkına ya.
Ama şirinlik yapıyor, kötü bir şey yok ki.
Şirinlik mi?
Yani hepimizin olabilir, yapabiliriz.
Ağzını gevire gevire konuşuyor lütfen ya.
Ne?
Bir de orada
Çok estetik
Hayır.
şey diyor hani iyi reklam, hani sayemde işte baş sayfa haber oluyorsun demeye çalışıyor Yaşar İpek'e.
mi yaptırmış ya?
Demiş zaten, açık beyan yani. Göze kadar kırpmış.
Çok fazla estetik yapmış ya. Yüzünü çok fazla gerdirmiş böyle.
Acaba
Öyle mi diyorsunuz?
Vallahi çok inanılmaz derecede estetik var yani şu an yüzde.
Ya ben şimdi kilo verdiği için değiştiğini
var tabii estetik.
Var ya, değil mi?
düşünüyordum.
Burunlar falan.
Bence dudakta botoks var.
Burnu da yapılmış ama.
Saçları da takma.
Gördüğünüz gibi gayet böyle hayat dolu, neşeli, hiç böyle bir şey yapacak gibi bir imajı yoktu. Fakat birkaç gün öncesinde biz enteresan bir şekilde Caner'le iletişim kurduğumuzda enteresan bir söz söylemişti. Daha geçtiğimiz cuma. Belli ki öncesinde de bir takım sıkıntıları var. Azize'ye demiş ki bundan sonra programa hiç gelemeyeceğim demiş. Hatta Azize beni aradı. Neden böyle depresyonda gibi bir cevaplar veriyor? Bir enteresanlıklar var Caner'de, hiç böyle değildi dedi. Ben de olabilir dedim, hani belki hani öylesine yazdı, geçiştirdi bir şey dedim. Çünkü her hafta geleceğim deyip ardından böyle bir şey söyleyince biz de şaşırmıştık. Ve dün gece böyle bir olayla karşılaştık. Sonra ben Murat Övüç'ü aradım. Çok sevdiğim arkadaşım, biliyorsunuz her cumada programı birlikte yapıyoruz. Dedim ki Murat böyle böyle bir şey var. Caner kendi bir şey yapmış olabilir mi dedim. Ve tabii ki Murat da onu çok sevdiği için, hatta programımıza da ilk o davet ettiği için hemen hastaneye gidip onun iyi olduğuna dair bir paylaşımda bulundu. Şimdi de hattımızda Murat Övüç. Murat'cığım,
Canım.
canım benim, haberler sende.
İyi yayınlar Esra'cığım. Nasılsın?
Teşekkür ediyorum hayatım. Yarını iple çekiyorum.
<laughs> Her cuma olduğu gibi yarın orada olacağım. Konuklarını kocaman öpüyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Biz de seni öpüyoruz.
Biz de seni seviyoruz.
Şimdi dün ben seni aradım. Sen Caner'in yanına gittin.
Evet.
Caner neden böyle bir şey yapmak istedi Murat? Sen onu bizden iyi tanıyorsun.
Şimdi Caner çok hassas bir çocuk. Minik şeylerden kafasına takıyor. Psikolojik anlamda yıpranmış bir durumda.
Hı hı.
Biliyorsunuz bir evlilik yaptı. Bu evlilik sonucunda 4 aylık bir ayrılma sonucu yaşıyor.
Hı hı.
Boşanma süreci var. Karşı tarafın talepleri Caner'i çok bulandırmış ve hakikaten psikolojik anlamda yıpratmış durumda.
Hı hı.
Karşı taraf Caner'den 400.000 TL ve bir ev talep ediyor. Bu çocuk böyle bir parası, böyle bir malı yok zaten.
Evet.
Psikolojisi allak bullak. Tabii ki Caner'in yaptığı bu olay, intihar teşebbüsünü asla tasvip etmiyorum.
Kesinlikle.
Ve bunu da lütfen ekran başında söylüyorum. Kimse, kimse bunu örnek almasın. Örnek alınacak bir şey değil.
Asla.
Dün midesi yıkandı. 45 tane hap çıktı midesinden. Şu anda gayet iyi. O da yaptığı şey pişmanlığını yaşıyor. Ve herkesten özür diledi.
Hı hı.
Sadece ben şuna üzüldüm. O kadar çok insanlar olumsuz yorumlar yaptılar ki. O insan orada reklam yapmadı. O insan orada gerçekten bir bunalım yaşadı ve intihar etmek istedi.
Hı hı.
Çok şükür ki Rabbim onu bize bağışladı. Gayet iyi şu anda. Yaptığı şeyin farkında, hatanın farkında.
Çok şükür.
İnşallah bundan sonra böyle şeyler olmayacak. Caner daha güzel günler, daha mutlu, daha huzurlu günlerle getirmesini bir temelli ediyorum.
İnşallah Murat'cığım, biz de çok üzüldük. Gerçekten çünkü çok sevdiğimiz bir arkadaşımız Caner ve ben de çok şaşırdım ki keza sen de çok şaşırdın.
Evet.
Bayağı gecenin körüne kadar da seninle telefonda bunu konuştuk.
Evet. Evet.
Sen oraya gittikten sonra benim de içim rahatladı. Çünkü O yazılanlar konusunda da çok haklısın. Çünkü sanki enteresan bir kesim var değil mi Murat? Ya adam ölseydi mutlu olacaklardı.
Şimdi bakın
Hani bir hata yapmış, bir bunalım şeyiyle.
bütün hanımefendileri çok seviyorum. Hepsine çok büyük saygı duyuyorum. Ama Caner kadın düşmanı değil. Caner şiddet uygulamıyor. Bunu nereden çıkarıyor bu insanlar bilmiyorum. Çocuğun belki yapmış olduğu bir hatadan dolayı bunu sürekli pişirip pişirip önüne getirmeleri çocuğun psikolojisini allak bullak etti. Unutmayın, onun da bir anne babası ve ailesi var.
Evet.
Annesini hastaneye kaldırdılar gece. Ablasını hastaneye kaldırdılar. Çocuk öldü diye haber gitmiş ailesine. Bunu aileye yaşatmanın hiç kimsenin hakkı yok. Hiç kimsenin hakkı yok.
Evet. Kesinlikle ve birçok televizyon magazin şeyini internette yoğun bakımda, yoğun bakımda işte hayati tehlikesi var gibi paylaşımlar oldu. Tabii bu ailesini etkilemiştir doğal olarak.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir şükür şimdi gayet iyi. Yaptığı şeyin pişmanlığını yaşıyor. Tüm onu sevenlerden özür diliyor. Daha sağlıklı, daha güzel, daha mutlu günler geçirmek adına biz dostları, arkadaşlar olarak her zaman yanında olacağız. Allah herkese gönlündeki muradını versin.
Amin inşallah Murat'cığım. Yarın zaten bu konuyu uzun uzun seninle de yine konuşacağız.
İnşallah.
Kendine iyi bak diyorum. Seni çok öpüyorum. Çok teşekkürler bağlandığın için.
Çok mersi kocaman, öpüyorum sizi, seviyorum.
Biz de seni seviyor hep.
Bye bye.
<laughs> Hoşça kal.
Çok
Şimdi durum biraz vahim.
vahim, evet. Ben bu kadar ciddi bilmiyordum.
Hı hı.
Hatta şey diyecektim, acaba bir reklam kokusu var mı diyecektim ama yani çünkü insan ister istemez böyle bir algı yaratılıyor ve sanki işin içinde başka şeyler varmış gibi geliyor ama şimdi tabii sevgili Murat bize bağlanınca gerçekten iş çok ciddi ve 46 tane ilacı içmiş olması zaten yoğun bakımda olmasını gerektiriyor ve yoğun bakımdan da yani o kadar ilacı içmiş, Allah'ın sevdiği kuluymuş diyebilirim yani hayatına son vermesi durumunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Çok uzun saatler ağlıyor. Kendi sosyal medyasında da 1000 kere özür dilerim diye bir açıklamada bulundu. Biliyorum herkesi üzdüm ama inanın o kadar şey birikti ki, o kadar olaylar üst üste geldi ki saçma sapan düşüncelere girdim. Herkesten tekrar özür diliyorum. Bir daha böyle bir hata yapmayacağım demiş. Biz de çok üzüldük çünkü onu burada neşeli haliyle, o komik halleriyle hatırlıyoruz.
Evet, evet.
Allah korusun çok korkunç bir şey olabilirdi. Şu an hepimizin yüreğine bir ateş düşmüş olabilirdi.
Ben de sosyal medyada dün gördüm. Dün mü? Dün gördüm, evet.
Evet.
Ve hatta şaşırdım. Bir okuyacaktım. O sırada benim kapım çaldı. Bir şey oldu, okuyamadım. Hayal meyal şimdi buraya gelince tekrar gerçekmiş o haber diye düşündüm. Gerçekten seviyoruz biz Caner Toygar'ı ve ben hani geçmişteki yarışmalardan, programlardan tanıyorum. Ama çok duygusal bir çocuk Caner.
Öyle gözükmese de öyle.
Yok öyle, evet evet.
Evet.
Yani hani çok böyle hareketli, çok espritüel, çok hayata böyle sanki umursamıyormuş gibi bakanlar her zaman duygusal insanlardır.
Hı hı.
Sadece onlara bir kendilerine böyle bir maske takarlar. Caner geçmişteki programlardan tanıyorum, yıllar öncesinden. Çok duygusal ve çok sevgi dolu bir çocuk. Demek ki bir çıkmaza girmiş ama çıkmaza girdiği andan itibaren hiçbir zaman hayatımıza son verecek diye bir şey yok. Bu intihar her zaman
Yani reklam içinde 45 tane mideden hap çıkartılmaz herhalde.
yok, çıkartılmaz.
Yani şimdi böyle rivayetler yapıyorsunuz ama çok ciddi olarak yani biz zaten bunu cuma gününden daha sinyallerini almıştık.
Yok. Çok ciddi. Çok ciddi.
Farkındaydık çünkü Azize bu konuda çok dikkatlidir benim yapımcım. Bana dedi ki Caner'in ruh halinde bir şey var. Çünkü çok değişik konuşmalar yapıyor benimle dedi.
Evet, evet.
Konuştuğunda onu anlamıştı. Ve dün yine beni arayıp dedi ki yani neden seni aradım bilmiyorum ama Caner kendine bir şey yapabilir mi dedi. Ve biz bunun üstüne işte sağa sola telefonlar açtık Caner'e ulaşması için. Çünkü telefonu da aranmıyor pozisyondaydı. Kendisine de ulaşılmıyordu. Ki keza böyle bir olay çıktı. Sen olayı biliyor muydun?
Biliyordum evet.
Hı hı.
Ama yani bir insan neden kendi canına kıymak istesin? Her zaman bir farklı bir yol vardır diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bir de Caner biraz daha balık burcu mu diyeceğim artık.
Hı hı.
Çok duygusal, çok naif bir insan.
Evet. Kesinlikle. Çok duygusal, çok naif olmasında verdiği bir şey. Tabii ki asla bu bir sebep, gerekçe benim için olamaz. Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır. Asla böyle bir şey kabul edilemez.
Aslında o da buna yani bence kendine geldiğinde zaten özür dilemeyi bırakın kendinin yaptığının da çok yanlış bir şey olduğunu farkında ve bence Caner belki başkası yapmış olsaydı burada bin tane laf sayardı yani.
Evet.
Öyle bir çocuk çünkü.
Kesinlikle bunu çok şaşırıp karşılardı.
Asla bunu kabul etmiyorum, yapmamalıydın, işte her zaman her sonun sonunda bir çare vardır. Çareyi yeter ki aramak isteyin, hayata bağlanın. Yani bu tip şeyler söyleyen bir çocuktur aynı zamanda Caner.
Hı hı. Kesinlikle. Biz de buradan yine Caner'e diyoruz ki Caner'cim biz seni buradaki o komik hallerinle ya he he deyişinle hatırlamak istiyoruz.
Geçmiş olsun.
Bir daha böyle bir şey ne kimseye yaşat, ne ailene bu travmayı yaşat, ne de kendine böyle bir kötülük yap. Hayat ne olursa olsun yaşamaya değer. Ve çok enteresan bir şey daha söyleyeyim mi? Hani işte eşi çok para istiyormuş falanmış filanmış. Allah rızkını almadan canı, yani rızkını aldıktan sonra canını alırmış zaten. Herkesin bu dünyada yiyecek bir lokma ekmeği her zaman bir çıkış kapısı vardır. Bunu atlamamak gerekiyor. O yüzden de ben çok üzüldüm böyle bir intihar girişimini duyunca. En kısa sürede onu yine programımızda ağırlamak isteriz. Zaten iyi olduğunu duydum ben, Murat'ın yanında da aradım. O da çok selamlarını, sevgilerini iletti. Asla da bir daha böyle bir haber almak istemiyorum. Ama sağ olsun ben şuna da şaşırdım. Mesela Esra Erol'un kocası gidip onu hastaneye götürüp midesini yıkattırdı.
Evet.
Çok mutlu oldum. Buna da çok mutlu oldum.
Evet, yani destek olmuş en azından yani tabii.
Evet.
Bir de farkına varılıp da hemen gidilmesi de çok. Yani herkesin böyle bir şansı olamaz. 46 tane ilaç içip de bir anda hayata gözlerini yuman çok insan olabilir.
Evet.
Yani bu bir şey, hani yine bu dünyada yiyecek lokması varmış ve hiç kimse, yani hiç kimsenin böyle bir şansı yok. Kolay kolay da böyle bir gidişatta olmamalı.
Evet.
Hayatta dediğimiz gibi her zaman mutlaka bir çıkış yolu vardır. Hayat güzeldir.
Kesinlikle.